Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle haftalık takas analizi incelemesi yapacağız. Amacımız trade'ci pala amcaların kısa ve orta vade trade'lerindeki stratejileri çözmek. E siz de biliyorsunuz ki haydi bu sabah bu hisseyi alalım deyip girmiyorlar. Onlar da kısa vadeli de olsa bir plan yapıyorlar. Hatta hisselerdeki haber akışlarını bizden önce, çok çok önce öğreniyorlar ve ona göre o hisselerde alım veya satım yönlü pozisyon almaya başlıyorlar. E bize düşense onların ayak izini takip ederek kısa vadeli trade'lerine ve kazançlarına ortak olmak. E, o zaman hazırsanız başlayalım.
Hemen Matrix veri ekranına geldik. Tarihlerimizi de ayın sekizi ile on altısı arasına girdik ve sonrasında da aracı kurumların tarihsel pozisyonlarına bakmaya başladık. Burada fark edecek olursanız Citibank yabancı yine en üst seviyede pozisyon olarak pozisyon bir, pozisyon iki diye şöyle bakacak olursak burada başa getirdiğimizde yaklaşık altı yüz yetmiş iki milyarlık bir pozisyonu var. Birinci sırada, ikinci sırada da Q N B Finans Yatırım var. Biz de bundan baz alarak hemen takasta nelere odaklanmışlar hemen takas tarafına geçiyoruz. Yine aynı tarihleri yazdım gördüğünüz gibi. Sonrasında da daha detaylı inceleme yapabilmek için Excel'e gönderiyorum ve datalarımı revize ediyorum. Excel'de tekrar görüşelim. Excel tarafına geçtik. Verileri sizler için düzenledim. Hem de kendim için de tabii ki düzenledim. Biliyorsunuz haftalık trade'lerimizi buna göre yapıyoruz. Şimdi bu verilere baktığımda geçen haftaki verileri yorumlamamız kadar kolay bir veri yığını karşımızda yok maalesef. Çünkü geçen hafta güzel bir haftaydı. BIST otuz, BIST yüz hep artı kapattık. Hisselerin hepsi yükseldi. Bu durumda da Citibank yaptığı işlemleri karla kapatmış oldu. Burada da bakacak olursak parasını en çok harcadığı şirketlerden biri BİMAŞ olmuş. Ve BİMAŞ'ta elli yedi milyar T L'lik yanlış görmüyorsam bir alım yapmış ve buradan da dört milyar T L'lik bir kazanç elde etmiş. Ve bu girdiği paraya yaklaşık yüzde yedi oranında bir kazanç elde etmiş. Geçen haftaki takas analizimizde hazır, hatırlarsanız alım yaptığı ama kazanç sağlayamadığı, yüksek alım yaptığı, parasını yatırdığı, kazanç sağlayamadığı hisseler üzerine giderek bir strateji geliştirmiştik. Ve Coca-Cola'dan ciddi anlamda güzel bir getiri elde etmiştik. Hatırlıyorsanız kanalı takip eden, videoları izleyenler mutlaka hatırlar. Bu haftaki stratejimizi bunun üzerine tam anlamıyla kuramayabiliriz. Daha önce de dediğim gibi son hafta artıyla kapadığı için şirketlerin hepsi bir yükseliş trendine, yani kısa vadeli de olsa bir yükselişe geçtiği için Gördüğünüz gibi burada ilk ona bakacak olursak, parasını en çok yatırdığı şirketlere bakacak olursak Bimaş, Akbank, Koçol, e, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Turkcell, Yapı Kredi, İSCTR, Coca-Cola, Sahol, Proto diye devam ediyor. Şimdi buradakilerin hepsinden de kazanç sağlamış. Hiçbirinden zarar etmemiş. Burada sadece kazançlarını kıyaslayabiliriz. Görüldüğü üzere Bimaş'tan yüzde yedi, Koçol'dan yüzde on üç, Sahol'dan yüzde on üç gibi hani yüksek değerler elde etmiş. Burada kar elde ettiği miktarın düşük olduğu şirketlere bakacak olursak bunların arasında şöyle görüldüğü gibi Tüpraş, Turkcell, e, en az kar ettiği şirketler diyebiliriz. Ama zaten bu ikisinde de artık satış yapmış. Yani buralarda çok büyük beklentileri belli ki kalmamış. Ama unutmayın, ben şu anda uzun vadeli bir stratejiden bahsetmiyorum. Sadece onların kısa vadeli stratejilerini çözmeye çalışıyoruz. E, zarar etmesine rağmen bunları, e, zarar pardon zarar değil, düşük kar elde etmesine rağmen elinden çıkarmış bu şirketleri. Şimdi eğer şu hafif aşağıya doğru inecek olursak burada alım yaptığı ve, e, henüz elinden çıkarmadığı, çok da büyük kar etmediği iki tane şirket gözüme çarptı. Biri Aselsan, diğeri Şişe. Buralarda dikkat ettiyseniz birinde on beş milyarlık alım yapmış ve iki yüz doksan bin T L'lik, yanlış gör, iki yüz doksan bir milyonluk özür diliyorum, e, kazanç sağlamış. Daha kazancı yani yüzde iki bile olmamış. Şişe'de de bir yirmi beş gözüküyor. Ben bu iki şirketi şimdi, e, notlarımın içerisine alıyorum. Aşağı doğru listenin aşağısına doğru devam ediyorum. Niye listenin yukarısına odaklandık önce? Çünkü buralara çok para harcamışlar. Ellerindeki yani cüzdandaki paraların büyük kısmını buralara yatırmışlar. Üst bölgeyi tehlikeli bulduğum için tabii ki daha yükselmeye devam edebilir, daha da götürebilirler. Bunun detaylarını bilmiyoruz. Biz sadece onları avlamaya çalışalım. Hemen aşağıya doğru iniyorum. Aşağı doğru indiğimde fark edecek olursanız burada, e, dört milyarlık alım yaptığı, yüz on dört milyonluk zarar ettiği bir Doğaş var. Yani alım yapmış ve zarar etmiş şu anda. Ama dört milyar onun diğer aldığı şeyler için çok büyük bir miktar değil. Bu da aklımızda bulunsun. Onun dışında Hektaş'ta da bir benzeri yaşanmış. Buradaki zararı yalnız biraz daha büyük, yüzde on iki civarında. Ama böyle Hektaş, SASA gibi hisselere ben çok dokunmayı tavsiye etmiyorum. Yine grafiklerini inceleriz isterseniz ama burada Aksa bize geçen hafta çıkmıştı. E, takas analizimizde hatırlıyorsanız orada bir miktar alım yapmıştı ve hala kar edememiş fark ettiyseniz yine bir miktar alım yapmış. Ama çok büyük bir miktar alım yapmamış şu anda. Aksa'nın grafiğini de ben incelemek istiyorum. Kenara not etmek istiyorum. Çünkü geçen haftadan itibaren ciddi yükseliş gösterememiş olabilir o şirkette. Biliyorsunuz üç şirket çıkmıştı. Diğer ikisi ciddi anlamda yükseliş göstermişti. Hemen aşağı doğru iniyorum. Aşağıda bir tane e, Kocaer gördüm. Burada da yine alım miktarı, yani buraya cüzdanından ayırdığı para çok büyük bir miktar değil. E, ettiği zarar da çok büyük değil açıkçası. Bir de gübre fabrikaları var. Yine o da cız hisselerden biri. Ona da dokunmuyoruz. Aşağı doğru indiğimde çok da fazla hisse karşıma çıkmıyor maalesef bu hafta. O yüzden ben e, Aksa, Şişe ve Asels'e şöyle genel olarak bir grafiklerine bakmak istiyorum. Ee, bize bir potansiyel çıkarır mı grafikleri, onların alımları ve yaptıkları çalışmalara göre. Sonrasında da eğer böyle bir potansiyel varsa listemizi alıp haftaya hareketlerini gözlemlemeye devam edeceğiz. Hemen grafik tarafına geçelim. Hemen grafik ekranımıza geçtik. İlk gözüme çarpan hisselerden biri e, Doğuş Otomotiv'di. Doğuş şu an biraz riskli görmüş olsam da yine de sizlere paylaşmak istedim. Neden riskli? Çünkü otomotiv sektörü çok iyi gitmiyor biliyorsunuz. Satışlar düştü vesaire vesaire. Ancak e, Citibank'ın alımlarını fark ettiğimiz için hemen radarımız altına aldık ve genel olarak bir bakalım dedik. Dikkat edecek olursanız bizim takasımızda Citibank'ın almayı başladığı dönem tam olarak da şuralara denk geliyor. Yani düşerken almaya devam etmiş. Citibank'ı biliyorsunuz daha önceki analizlerimizde de genellikle düşerken alıyor. Belki bir yere kadar almaya devam ediyor. Belli bir yere kadar düşürmeye devam ediyor. Sonrasında bir kedi sıçraması yaptırıyor. Büyük ihtimalle böyle bir trade'in içine girmesi Doğuş'ta da mümkün olabilir. Dikkatli olmak gerekir. Ee, bunu hemen listemizin içine alıyoruz. Hemen bir de pivotlarına da bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an aylık pivotun üstünde kalmış görüldüğü gibi. Hani bunun altına sarkabilir. Bunun altına sarkmadan tekrar yukarıda çıkabilir. O kendi alımları yeterince oldu mu? Ne durumda ona bakacağız bu durumda. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer e, aylık destek seviyesi, birinci destek seviyesi yani şu iki yüz otuz dörtlerin altına inecek olursa buranın daha da altlarını görmesi de çok olası. Biz şu anda onun trade'de yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Eğer çıkış yaparsa bu hisseden, yani takasından çıkarırsa, trade'inden vazgeçerse kısa, kısa vadeli trade'inden, o zaman buraların altına düşmesi çok olası. Çünkü o sattığında düşecek. Ama düşerken toplamaya devam ederse yine gözümüzün önünde olsun diyorum. Bir diğer çıkan hissemiz Aksa'ydı hatırlıyorsanız. Hemen Aksa'nın analizine de bakıyorum. Pivotları önce bir kapatalım. Aksa analizinde size geçen hafta takasımızda çıktığı ve e, böyle ufak ufak kedi sıçramaları yaptığı bir Aksa vardı. Orada zarardaydı. Bu haftaki takasta da Aksa çıktı. Bu sefer geçen haftaya göre daha az alımda bulunmuş ve hala artıya geçememiş bir e, Citibank görünüyor şu anda. Aksa kötü bir şirket de değil. Burada yaptığımız analiz zaten kalmış. Burada bir kanal varmış. Kanalı kırmış. Gördüğünüz gibi aslında test ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken yine seksen üçlerin altına indiği takdirde Bu e, şirkette de aslında satış baskısının devam edeceği yönünde. Hemen pivotları da açıp bakmak istiyorum. Bu aylık pivotun altına düşmüş. Fark ettiyseniz tam şuralarda alımlarına devam etmiş. Yani alımlarını bırakmamış. Geçen hafta da şuradan bakmıştık hatırlıyorsanız. Düştüğünden beri almaya devam ediyor. Ee, burada bir potansiyel olabilir. Ben yine gözlemleyeceğim bu şirketi. Bu şirketle işim bitmedi. Coca-Cola ile e, kar yaptık geçen takastan biliyorsunuz. Kar cebe yakışır dedik, bozduk ve şimdi yeni potansiyelleri işliyoruz. Şimdi üçüncü olarak bir hisse daha söyleyeceğim. Bu çok büyük bir hisse değil. BIST yüzün içerisinde İş Yatırım Menkul Değerler A Ş. Eğer e, videonun takas tarafına e, ya da Excel tarafına bakacak olursanız orada ismini de göreceksiniz. Çünkü dört milyarlık e, ya da dört milyonluk bir alımı vardı ve yüzde birin altında bir kazancı vardı. Burada da benim açımdan e, kayda değer bir e, konu. Çünkü küçük bir şirket diğerlerine göre, diğer ana büyük şirketlere göre ve burada da bir alımı var ve henüz kâr edememiş. Yani tam olarak şuralardan itibaren bir alımı var dostlarım ve herhangi bir kârı yok. O yüzden bu da benim radarıma takıldı. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece radarımıza takılanları görmek istiyorum. Pivotlarını açtığımızda pivotun üzerinde kaldığını görüyorum. Burada belki aylık pivota doğru çekilip tekrar buradan bir yükselme yapabilir. Buralarda ufak zikzaklar yapabilir. Ama alımlara başlamış gözüküyor. Elinden çıkartmadığı sürece, düşürüp almaya devam ettiği sürece benim radarımda olmaya devam edecek. Bu hafta üç tane hisseden bahsetmiş oldum. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım geçen haftalardaki gibi bu haftada güzel kazançlar elde ederiz hep birlikte. Değer verip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançla kalın. Bay bay.